Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin beşinci bölümünü çekiyoruz. Uzun zamandır yoktum. Canlı yayın açmayı dedim binlerce kez. Hep bak filan oldu. Bir gün denedim öyle bayağı bir canlı yayın. Ondan sonra bir daha denemedim. E şimdi sizin şeysiz bıraktığım için özür dilerim. Yarın da bir canlı yayın deneyeceğiz. Canlı yayın eğer olursa sizlerle bunu telafi edebilirim. Çok konuşmuyorum, kardeşim ve annem uyuyor. Hafta sonu at- atmak daha kolay benim için. Daha mantıklı. Abi girdiğim zaman da tek olmaz ki. Oynayacağım lan bu oyunu sizin için. Ya da oynamayacağım. Sesim çok kötü geliyor. Benim sesim böyle değil abi. Oğlum mikrofon linki falan alsana bana sonra. Ama zaten ben bir şey, o oğlum sınavını belki kazanırsam. Neyse o konulara pek girmiyorum. Oğlum yine Ronaldo bakışı atan abimiz geldi. Ronaldo bakışı atan abimize iki kolaymış. Allah abiciğim. Abi Ronaldo bu abi değildi. Biraz daha değişik bir abiydi. Bir. Evet. Ne bakıyor? Bakıyor. Al. Sana bir Anlaştık. Neyse. Bir verdim. Evet. Ben ona mı vermişim bir döner gitti. Ben de diyorum bu adam neden sinirli, ben buna şeyini vermedim mi diyor. Al sen de sıkımdan falan. Tipini. Ha bak aslında Ronaldo bakışı at. <gasps> Eyvah altıma yaptı. Allah sen hayırdır ya. Şerefsize bak. Abla tam istiyorsan çok istiyorsan al. Ver lan paramı. Aa şerefsize bak, paramı vermedi.
Abi Ronaldo bakışı atma. Dayanamıyorum. Patatesleri de keseyim bari. Abi bakma bak, dayanamıyorum. Birisi bitti. Al abi yürü git. İki bronz para mı yeter bir dönere? Bak hep videolarda izliyorum. Dilenci on iki tane mi ne alıyor? Bak benden o kadar istersen hepsinin dışında, dışında başka bir şey bulamazsın. Okey. Abicim bir dolu bir karışık. Abicim bir karışık. Bir normal verdim sana, haberin olsun abicim. Mozart'a benziyor. Değişik. Sen yürü git lan, ben sana bir şey vermem. Bak şuna vermeyeceğiz, tamam mı? Şuna. Hatta dur lan. Ben sana da boş lavaş vereceğim.
Emrinizdeyim.
Dilenci vallahi iki tane istedim. Hiç istemezdim ama. Tamam. Dilenci al kanki. Al kanki. Ver lan paramı. Oy. Boş lavaşa da iyi para verildiler. Al lan artık al.
Hemen geliyorum.
Abi ya of, bu da çok tipsiz be abi. Lan nereye girdim ben? Ya Adidas, Adidas, hayır hayır. Hayır şık. Bu daha, daha pis bir reklam. Lan! Ha ben bu kadar uğraştım, hayır kasamaz. Olamazsın. Abi dört dakika mı yedin şerefsize bak. Abi. Abi ha. Tamam. Geri geldi. Abicim benim sevdiğim dilenciye bile boş lavaş verdim, sana dolu vereceğim değil mi? Ay vallahi seni de severim. Yani tipsiz halini pek görmek isterim senin de. Bir kere tipsiz halini nasip olursa. Dayı vallahi ben sana ondan veremeyecektim. Ya al sana dolu lavaş. Ben sana vermem ki senin gibi bir tipsize ya. Teşekkürler abicim. Birisi gelmiş iki bronz, bir bronz, bir bronz para veriyor iki tane. Ver lan, ver lan paramı. Oy para. Bu şerefsiz. Bir de tam sonunda çalmaya geldi. Oy. altmış altı bayağı iyi para lan. Bayağı iyi ilerledik lan. Evet, şimdi kendime otomatik doldurma gibi bir şey yapsam daha iyi olur. Oğlum.
Ya oğlum en saçma reklam geldi ya. Ama bu herkese çıkar burada. Telefondan video çekmek kadar kötü bir şey yok. <laughs> İsterseniz orada ben, ben Roblox Roblox videosu da mı çeksem? Ben şut atmak istiyorum. Bak adama geliyor. Burada adam buradan eve gare yapsa çok iyi olur. Ama eve gare yapamıyor işte. Gerizekalı. Sırtıma perde nasıl girdi? Hay Allah'ım ya. Neyse. Onun videonun dört dakikası şeye geldi şu an. iki dakikası saçma şey, sapan şeyler. Bak. Sen hemen pişerken ben de bunun yağlanmasını bekleyeyim. Yağlandı mı? Okey. Yolla yolla yolla. Biraz da bundan yolla. Dayı sen çok şey istemişsin. Ama bir tane döner istediğin için dayı sen şanslısın valla. Bir tane döner isteyene dolu yapacağız. Zaten dolu vermiyor musunuz dersiniz. Vermeyebiliriz. Adaletli davranın. Versiniz. Adaletli ne demek lan? Oğlum yeni bir kelime çıkar. Aa dur. Dur abicim. Ya yine geldi bu geri zekalı dilenci ya. Tak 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 tak. Uyuma lan. Dur piş şey de. Şöyle tak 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 tak. Dilenci oha ayıya bak. İki tane döner, iki kola. Lan pişmedi bu. Pişmedi bu. Oğlum pişmedi ki bu. Ya Allah'ım. Gerizekalı dilenci. Ya bir seni de döveceğim ama. Zaten hep öyle. Ya. Tövbe. Hop hop. Al iki dönerim. Yine tipsiz halini gösteriyor. Abi dilenciyi severim ama. Hadi lan sen. Bu sefer senin için yapacağım. Ya al kolana sıktırma beni ana. Güzel. Ya sen de bir doldurursun. Kesin birazdan oğlum birisine yarı boş yapacağım. Ama şu kız oğlum şu kız çok tatlı. Heh, bak. Çok tatlı.
Eyvah yandı. Ya kız ya. Çok tatlı, bir de sümüklü birisi de geldi şimdi. Ben neden yaktım ki? Al başladım. Al hariyet. Bekle bak, beklemezsen döverim. Bak o ikisinin parasını vereceksin. Lan! Hayır al al. Aman kodumun. Ya. Ya yürü git kızım ya. Sen daha tipsizmişsin. Ya sana da başlayacağım çocuk ya. Ya alın lan. Ha. Alın lan şerefsizim tuttu, alın. Hadi. Size adam akıllı bir şey de vermek yetmiyor ya. Al ye. Al zıkkım. Al zehir zıkkım olsun. He, afiyet olsun. Geberin ananı ya. Tak. Abicim vallahi iki tane yolluyorduk. Yanmış vallahi, ne sürede yandı bilmiyorum. Tak. Lan gerizekalı gelsene. Lan mal mısın sen? Lan gerizekalı. Bir şey var ya. Az daha yanıyordu.
Hemen geliyorum.
Tak. Altıma yaptım. Bütün param. Abi. Onu ver. Tak. Abi. Abi verdim ki ben sana meyve suyunu. Abi. Daha daha yürü git ya. Eskiden daha çok satmışız lan. seksen sekiz. Hay tövbe. Lan ben seni bekleyeceğim. Amerika'da böyle bir horse mu? Oğlum şunu söyleyeyim. Ben bu adamın yerinde olsam ben bu oyunu onu yirmi dört yirmi dört bölü bilmem bin yazsak böyle siz böyle dolaşın, arada araç vermiş. Ama siz de şöyle bir öpüşün barışın. Bak öyle büyük bir yol yapacağız ki bak şehir merkezinden girecek şöyle. Sonra burada diyecek ki lan ben de buna yol açayım, ben de buna yol açayım dedi, diyecek. Sonra bunlar kendileri bir zümrüt yapacaklar. Zümrüt yapacaklar. Diğer yolları bok edin diyecekler. Sonra diğer yollara yol yapacağız biz. Sonra da bok edemeyecekler. Çok saçma bir senaryo uydurdum ama neyse. O video biraz kısa olsun şu an. Saate bir bakayım. Saat bir, on bir, yirmi üç. Özetim keşke hazırlansa.
Dubai çikolata. Ana keşke şarkıya Dubai çikolatası yiyoruz. Yola devam ediyoruz şarkısı koysaydım neyse. Ya yürü git daha daha. Harbi daha daha geliyor yani. Söylememize rağmen. Çok seri oldum lan. Hadi dayı vallahi siz mi erken geldiniz? Ben mi seri oldum bilmiyorum. Tak dayı ilk gelen değil bir alan ilk, hatta dayı bir al iki öde kampanyası. Kesin peyda kertenkeleden bakmadım kesinlikle. Alın lan bu sefer şeyim çıktı. Sizi sevesim çıktı. Hırsız gelirse dayağı yer. Çünkü öyle bir para var ki tezgahımda şu an. İçi dolu yanarsa döverim. Oğlum bayağı zengin oluyorsun. Al. Dayı bir tane boş vereyim. Ya ben seninle uğraşamam ya. Al direkt yanmamış dayı. Al dayı yanmamış. Gel. Ağzına ettiğim. Geri zekalısı. Allah senin de tipini. Oğlum aslında böyle içeri boş bıraktığında sana böyle sinirlenmeleri falan olur. Hatta daha değişik bir mekanik getirebilirler. Abicim ben sen inşaat bir şey söyleyeyim mi? Bu inşaat dilencisi. Sarı kola sarı kola istemiş. Altıma yaptım. Sarı kola istemiş. Ee, mesela, mesela bu da inşaat dilencisi diyeceksin ama <gasps> para gitti. Unuttum lan. Oğlum. Ben ona ne kadar döner verdim. Hem de içi dolu. Abi biz bu adama neden Fanta vermiyoruz? Biz geri zekalı mıyız? Evet öyleyiz. Bence. Adama direkt döner vermedik. Sen orada şey vermedik diye ağlıyorsun. Abi bak sen inşaatta çalışabilen bir tipsin. Sen karakola açman biraz doğru. Sen inşaata mı götüreceğim bunları? Ya alın lan. Ya dayı al lan. Al. Dayı. Lan dönerim var. Al sana dolu vereceğim galiba. Al. Ya. Ağzına sıçacağım ha. Yürü git. Yürü git.
Al. Al iç. Al bunu iç.
Anlaştık.
Elini yerim ben senin. Elini o yerim. Bir de ben senin çırağınmışım aynen. Döneri satan benim. Oturan sensin. Oturmuyorum derse başlarım bensin. Nasıl bir laf ettim lan ben? Al. Ananı. Neyse boş ver o kalsın. Al. Hadi lan. Ablaya içi dolu vereceğim. Abla sana vermeyeceğim ama özür dilerim. Abla sana yarım vereceğim, yarım. Yarım vereceğim sana. Yarım ekmek de güzel olur. Aa dur, abi unutmuşum. Kardeş bak sana ben yarım ekmek veriyorum. Bir tane de normal ekmek al. Sen normal ekmek al, ver paramı. Kralsın. Abi al, al lütfen ver. Aldım. Yes. Yürü git lan. Al kola. Oğlum üç yüz bine para kazandık. Uy. Nasıl lan? Oğlum yüz otuz dört mü? Lan biz dokuz yüz değil miydik? Ne yüz altmış dördü? Arkadaşlar şimdi mi bitirsem hiç bilmiyorum ama başlayacağım lan güne. otuzuncu bayağı uzun bir bölüm çekelim lan sizin için. Hem de otuzuncu bölümmüş tam. Ya daha daha vallahi ücretsizse bana ne, umurumda değil, yürü git bir. Kupon, kupon bedava ver, ben seni hiç böyle överim hatta. Kupon bedava ver, böyle iki yüz üç yüz T L'lik kupon. Hop. Anana kesmiyor da. Bak kesiyormuş. Büyük zevkle diyor da. Zevk neden zevklen diyor lan işin? Vatanını en iyi seven işini en iyi yapandır. Bizim öğretmen söylüyor. Senin sakallarını yediğim dayı. Sonra onlar kalkıyor da neyse. Ne de kalkmıyor muydu? Ay yok, gözlerin kalkıyormuş da. Yine sarı şey kola, çeşitli kola. Allah dayıya bile iki tane istedi verdim. Bugün hadi yiyin lan. Üç isteyene hiç vermez zaten, üç ilk defa aldım bir şey. Olur. Üç isteyene direkt lavaş bile, lavaşı pişirmeden veririm. Allah. Ay sen kim istiyordun?
Al. Ay Allah sinirlenme. Ay sen de çakmak koko musun neysin? Ya üf. Ya yürü git o sümüğünü. Ya sümüğünü. Sövemiyorum ki. O sümüğünü ben yalasam bile ben yine de tiksinirim. Çünkü o kadar gerizekalı bir tipim var ki. Bak tam ya yürü git lan. Tam ben olurken geldi.
Ne istersen.
Otistiğe bak ya. Allah sana. Alsan sarı kola kalmıştı sana. Abi üf abla ya. Manken gibi tipim var. Canlı manken. Ama podyumdaki man... Oğlum. Net bedene çıkmak için susun diyen bizim sınıftaki kızlara biraz benziyor ya. <gasps> E, ananı. Alın lan. Bok için. Al. Acilen. Lan şerefsiz, bütün her şeyini verdim. Full. Ne gülüyorsunuz lan? Oğlum ben yine mi dilenciden para almadım?
Tabii ki.
Bak. Oğlum keşke şöyle mantık yapılsa. Bunun yerine mesela dükkan almaya gelmese filan. Abi biz de çok abarttık ya. Cidden alın lan pişirme lan. El alem yiyin. Oğuz Kara sizi pişirmek için. Gel alın el alem. Alın he. Şöyle. Tak dürüm bak. Alın ye. Alın ye. Zehir zıkkım olsun. Hem de senin o tipine öyle bir zehir zıkkım olsun ki. Mükemmel yani. Dayı valla.
Sorun değil.
Dayı sana son malzemelerimi fulleyle kullanıyorum. Al dayı. Hem gözünü seveyim dayı gel. Arap yürü git lan. Kola vereyim bari. İç sarı kola. Ha, sarı kola. İnşaatta çalış lan mı? Ya da ikisini de vereyim hadi. Alım hadi. Dur lan aslında veririm ben bunu. Ah, iki boşta lavaş kaldı. Neyse.
Bu sefer yüz kırk dokuz oldu. Video biraz çok uzun oldu biliyorum. Ama uzun bir zamandan sonra evet daha bayağı iyi oldu çekmem. Abi ketçap falan değil de.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tık. Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
O kadar eşek değilim.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Basbusa ne lan?
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur. Kupayı elle çekmenize gerek yok, kendi kendine kola makinesine gider.
Abi.
Menüye yeni bir öğe ek.
Hadi lan yeni bir ev al.
Ne kadar güzel. Aa, kibbehi seviyorum.
Onun yedi yüz liramız daha kaldı ha. Aklıma bir şey geldi. Bir el daha mı oynasak? Bir el daha mı oynasak uzun zamandan sonra? Uzun zamandan sonra bir el daha mı oynasak? Anam Google Play'e çıkın. Neyse burada bitireyim o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. V P N olduğuna bakmayın. Halka falan onları geçin. Onlar. Neyse. Ve sizlere görüşürüz diyorum. bir, iki, üç. Tak tak.